Selam, ben YELAP. Bugün sizlerle günümüz sosyal medyasında nasıl ünlü olunur şimdi ona bakacağız. İlk olarak açacağım kanal için bir isim düşünmeye başladım. Ve aradığım ismi bulmuştum. Adımı Panelci Holmes yapmaya karar verdim. Ardından kanal oluştura bastım. İlk video için aklımda bir sürü şey vardı. Düşündüm, düşündüm ve sonunda bu fikri buldum. GTA 5M sunucularından tanıştığım bir arkadaşım vardı. Adı Mantar. Kendisini kız diye tanıtıp insanları kandırıyordu. Ama aslında sadece 13 yaşında ergen bir erkekti. Kendisini kız diye tanıtmasının sebebi sesinin kız sesine benzemesiydi. Ve ben de bunu kullanarak iğrençler ötesi bir video yapmaya karar verdim.
Ben senden çok hoşlanıyorum.
Videoyu yükledikten sonra etkileşimi gördüm. Bu etkileşimin çok yüksek olduğunu ve beni tatmin ettiğini fark ettim. Ve bu yüzden mantarı tüm içeriklerime oyuncak edecektim. Tabii ki bu kadar uzun içerikten sonra shorts videoları da atmaya karar verdim ve ilk attığım shorts şu şekildeydi.
Çok pardon, ben düştüm balkondan. Zaten çok iyi.
Düzenli olarak saçma sapan videolar yükleyerek 472.000 aboneye ulaştım. Fakat uzun süredir sorun yaşadığımız Kutu beni ifşaladığı bir video paylaşmıştı. Ve Discord'dan Kutu'ya o videoyu silmesini istedim ve eğer silmezse başına çok kötü şeyler gelecekti. Ve bana o videoyu silmediğini söyleyince onu tehdit ettim. Ve Kutu'nun attığı bu videoyu gören Joedis de beni ifşalamıştı. Artık anlamıştım ki bu son çırpınışlarımdı ve bir an önce kendimi savunduğum bir video atmalıydım. Attığım videoda hiçbir delilim olmadığı için ve haksız olduğum için saçma sapan cümleler kurdum. Bu da yetmezmiş gibi gidip olayla alakasız ölüleri karıştırdım. Sırf duyar kasmak için. Fakat artık bu yalanlarla dolu sahte YouTube kariyerimi kendime yediremiyordum ve tüm videolarımı sildim. Ardından bir daha girmemek üzere oturumumu kapattım.